başlıyoruz arkadaşlar. Temel hukuk derslerinden başlıyoruz. Bu arada anayasa dersi hakkında da konuşmak istiyorum biraz. Ee, anayasa yani vatandaşlık dersi arkadaşlarım standart sapması en yüksek olan derslerden birisi K P S S'de. E, çünkü anayasada e, siz öğrencilerin herhangi bir altyapısı yok. E, bu nedenle çok zor. E, eğer üzerine koymuyorsanız, tekrar yapmıyorsanız ya da bir şekilde pekiştirmiyorsanız e, kesinlikle e, yapan ya da da sıkıntı çekebileceğiniz bir ders. E, şimdiye kadar bir Türkçe, matematik, tarih, coğrafyayı görüyorsunuz ya da işte tartışılı ya da verimsiz bir altyapınız var ama anayasada böyle bir şey yok. O nedenle anayasa sorusunu yapan sayısı az olduğu için bizim standart sapmamız yüksek. Özellikle sayısalda sıkıntısı olan öğrencilerimin anayasa dersine asılmalarını e, tavsiye ediyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum. Evet, gelelim sosyal hayatımızı, hayatımızı düzenleyen kurallara arkadaşlar. Bizler birer insanız. Farklı algılayan var mı arkadaşlar? Var mı aranızda? Ben insan değilim. <laughs> Var mı? Hiç cevap yok herhalde. <laughs> Bu düşüncede olan bir arkadaşım yok. Tamam. Ee, hepimiz insanız. Ve insan olmanın gereği arkadaşlar e, tek başımıza veya e, nasıl anlatayım? E, kendimize yetemiyoruz. Bazı noktalarda kendimize yetemiyoruz. Mutlaka bir başka insanın e, şeylerine ihtiyacımız var. E, desteğine ihtiyacımız var. Ya e, var derken kendini insan gibi hissetmeyenlerin arasında mı, yani doğru cümle mi kuruyorum? Yani yanlış bir cümle kuruyorsam da kusura bakma Rabia. Var dedin. Dur bakayım arkasından ne gelecek. Neyse, Rabia yazıyor arkadaşlar. Rabia'nın yazması devam ederken ben e, dersime devam edeyim. Sürekli etkileşim halindeyiz. Ha, düşünen varlık. Tamam. E, etkileşim halindeyiz ve bunun getirisi olarak da toplu yaşamak durumundayız arkadaşlar. Ve bu toplu yaşamda bir takım kurallar var kendiliğinden oluşmuş. Ve biz bu kurallar gereği birbirimizi yemiyoruz, birbirimizi parçalamıyoruz, birbirimize saygı duyuyoruz vesaire vesaire. İşte ara, sosyal hayatı düzenleyen kurallar diyoruz.
Beş tane kuralımız var arkadaşlar. Bir. Din kuralları. İki. Ahlak kuralları. Üç. Görgü kuralları. Dört. Örf ve adetler. Beş. Hukuk kuralları. Beşinci kuralım çok önemli ve diğer dört kuraldan biraz daha farklı yönleri var. Dört kuralımızı inceleyelim öncelikle. Bir dedik din kuralları. Din kuralları arkadaşlar, bizim dinimize göre bir tanım yapmamız gerekirse Tanrı tarafından peygamberleri aracılığıyla insanlara gönderilen kurallardır. Bu bizim dinimiz için diyorum. Üzerine bastıra bastıra söylüyorum. Bizde ulu varlık Tanrı'dır. Ama başka bir dinde bu kuralları koyan, onların inançlarına göre başka bir varlık olabilir. Ama Tanrı peygamberlerine diyor ki siz benim kullarıma şu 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 kuralları iletin, uyup uymama noktasında kendi bilecekleri işler. Nitekim arkadaşlar, din kurallarına uymamak bir manevi yaptırıma tabidir. Yani toplum tarafından dinsiz, günahkar vesaire gibi adlandırılabilirsiniz ya da nitelendirilebilirsiniz. Örneğin, lan bugün cuma git namazını kıl dese bir arkadaşınız. İstemezseniz kılmazsınız. İsterseniz kılarsınız. Ya da e, kardeşim bak bugün Arefe e, kurtlar kuşlar e, oruç tutar. Bugün sen de oruç tut. Yok ya, sen istiyorsun diye ben oruç tutmam arkadaş. Ben kendim istiyorsam tutarım. Yani bu benim Allah'la olan ilişkimdir. Seni ilgilendirmez. İşte ben bu tip din kurallarına uhrevi kurallar diyorum arkadaşlar. Dünyevi ise kişilerle olan ilişkilerimi düzenleyen din kurallarıdır. Örneğin fitre, zekat. Bunlar dünyevi din kurallarıdır. Manevi kuralı anladık mı? Manevi yaptırımı anladık mı arkadaşlar? Burada en çok vurgulamak istediğim o benim. Yani yaptırım toplum tarafından eğer destekleniyorsa ya da toplum tarafından uygulanıyorsa ben buna manevi yaptırım diyorum. Tamam mıyız? Var mı buraya kadar anlayan? Evet. Burada çok fazla gevezelik yaptım herhalde arkadaşlar. Ee, bir sekiz dakika sonra bitireceğim. Yani on dakika sonra bitireceğim. Benden sonra bekleyen gelişim hocamız var. Ona bayrağı devredeceğim. Evet. Toplum baskısı Dila doğrudur. Biz buna manevi yaptırım diyoruz ama bu toplum baskısı çok da lülü. Yani ben e, istemiyorsam istediği kadar baskı e, oluştursunlar. E, ben istiyorsam yaparım. Yani e, o baskının sonucundaki benim davranışlarım benim irademde. İşte bu, bunun için manevi yaptırım diyoruz. Ahlak kurallarına baktığımızda arkadaşlar, kendimize ve topluma karşı sorumluluklarımızdır ahlak kuralları.
Kendimize ve topluma karşı sorumluluklarımızdır. İkiye ayırıyorum. Bir manevi, e, özür diliyorum, subjektif e, ahlak. İkincisi objektif ahlak. Subjektif ahlak arkadaşlar benimle ilgili kurallardır. Benim ahlak değerlerimdir. Benim doğrularımdır, benim yanlışlarımdır. Bir arkadaşıma yalan söyledim. Yok ya, ayıp ettim ben adama. Bak bunu hak etmiyordu. İşte bu bir subjektif ahlaktır. Ya da tam tersi. Ulan iyi ettim, amma ettim, hak etti eşeğin adamı diyebilirim. Bu da bir subjektif ahlaktır arkadaşlar. Objektif ahlaka baktığımızda toplumun genel gördüğü, genel kabul gördüğü kurallardır. Şimdi ben bir örnek vereceğim. Hemen cevaplarınızı yazın. E, velev ki beni görüyorsunuz arkadaşlar. Yani e, günlük hayattan bahsediyorum. Şu an tabii ki görüyorsunuz. Zeki, Zeki Müren de biz e, göreceğiz inşallah. E, siz beni görüyorsunuz. Ben burada e, çok nahoş bir hareket yapsam, örneğin burnumu karıştırsam arkadaşlar. Hemen aklınızdan geçeni söyleyin. Hemen. Uğurhan Hoca burnunu oyuyor. Aklınızdan geçeni söyleyin hemen. Ama söylenebilecekleri söyleyin ha. Aklınızdan çok şey geçer de. Görgüsüz mü dersin Süleyman? Çok daha kibar bir laf o. Yani çok kibar. Ee, görgü kurallarından yoksun dedi Sibel. Yani e, çok kibar. Ben çok daha ağır konuşurdum. <laughs> Ulan öküze bak burnuyla oynuyor derdim en azından. <laughs> İğrenç değil mi Rabia? Evet. Bunlar arkadaşlar, bunlar ee, manevi yaptırımdır. Ama Rabia bana iğrenç diye dedi diye, Dila bana kaba dedi diye ben huyumdan vazgeçer miyim? Hayır. Değil mi? Eğer canım istiyorsa karıştırırım. Hiç kimse de umurumda olmaz. İşte bu da bir manevi yaptırımdır arkadaşlar. Yani toplumun e, manevi yaptırıma tabidir. Ve arkadaşlar benim o yaptığım hareketin iğrenç olması, kaba olması hepinizin kabul gördüğü bir kuraldır. Yani hiçbiriniz de amma ettin hocam demediniz. Ya hocam önemli değil karıştır burnunu demediniz. Niye? Hepiniz onun çirkin olduğunu, terbiyesizlik olduğunu biliyorsunuz. Bu yüzdendir ki ben buna e, objektif ahlak kuralları diyorum. Yani toplumun genel kabul gördüğü kurallara da objektif ahlak kuralları diyorum. Görgü kurallarına baktığımızda arkadaşlar çok enteresan bir e, tanımı var. E, bir başkasına karşı izlediğimiz ya da bir başkasının yanında sergilediğimiz tavırlardır arkadaşlar. Görgü kuralları bir başkasına karşı sergilediğimiz tavırlardır. Yani bir başınayken yapmayacağımız şeyleri bir başkası varken yapıyoruz. Yine bir soru soracağım. Arkadaşlar evinizde kaç kişi kendi başına yemek yerken bıçak kullanır? Süleyman sen kesin kullanmıyorsun. Ben zaten kullanmıyorum. Diğer arkadaşlarımı bileyim bakalım.
Var mı o e, sıkıntıyı yaşayan arkadaşlar, etle boğuşmayı, bıçakla boğuşmayı yaşayan? Var mı Allah aşkına? Değil mi? Rabia, dürüst olalım. Yani şurada e, birbirimize karşı dürüst duralım. Birkaç dakikalık hukukumuz var ama <laughs> hiçbirimiz kullanmayız arkadaşlar. Genelde kullanmayız. Genelde kullanmayız. Ama bir restoranta gittiğinizde ya da böyle ilk defa gittiğiniz bir davette en azından kullanmak için çaba harcarız, değil mi? Beceremem. Benim sol kolum üç kere kırıldı arkadaşlar. E, e, çocuklardı. Üç kez kırıldı. Sol kolumu rahat kullanamam. O zıkkımı da sağ elle sol elle de çatalla götüreceksin. Ben zaten muzdaribim. Yani e, restoranda bile öncelikle ben e, bıçak kullanmam gerekiyorsa doğrarım. Ondan sonra sağ elimle çatalla yemeye çalışırım. İşte arkadaşlar, e, görgü kuralları böyle. Hanım arkadaşlarıma soruyorum. Hanginiz evinizde tek başına otururken geçiyorsunuz e, aynanın karşısına, saatlerce süsleniyorsunuz, püsleniyorsunuz, e, en şık kıyafetlerinizi giyiyorsunuz. Hanginiz yapıyorsunuz arkadaşlar bunu tek başınızayken? Ya da ev haliyken, ailenizle birlikteyken. Var mı yapan? Ha? Sakın ha biriniz hocam kendimize saygıdan demeyin. Külliyen yalan. Dila, eşofmanların daha salaş kıyafetlerle, daha kıyafetlerle gezersin. Evinize bir başkası geldiğinde arkadaşlar, bir yabancı geldiğinde, bir yabancı geldiğinde e, aynı rahatlığı gösterebilir misiniz? Hayır. Değil mi Sibel? Ee, salaş ne o? Candır. İşte arkadaşlar, bir başkasına karşı sergilediğimiz davranış şekillerine de biz görgü kuralları diyoruz. Ve görgü kurallarına uyulmadığında görgüsüz, kaba, terbiyesiz bilmem ne gibi e, manevi yaptırımlar söz konusu olabilir. Ama çok da umurumuzda olur mu? Hayır, olmaz. Örf ve adetlere gelelim sevgili arkadaşlar. Örf ve adetlerimiz bizim yıllardır, daha doğrusu o toplumda yıllardır uygulana gelen, toplumun genelinde kabul ve o davranışın gerçekten o topluma ait olduğunu genelde herkesin kabul ettiği davranış biçimleridir. Örf ve adetlerimiz. Çok enteresandır. Örf ve adetler, örf ve adetler toplumdan topluma değişiklik gösterir, gösterir arkadaşlar. Her toplumda farklıdır. Örneğin e, muhtemelen çok değişik e, memleketlerdensiniz şu an. Dört kişiyiz ama şu soruma lütfen cevap verin. Ramazan bayramında gelen misafirlerinize ikram etmek adına özel bir tat yapılır. Özel bir e, bir şeyler yapılır. Şimdi burada etkilememek için bir şey söylemiyorum. Mesela her e, arkadaşım kendi memleketinde Ramazan bayramında özel yiyecek ne yapılır onu yazsın bana. Dila çörek dedi. Muhtemelen benim memleketimden, Hatay'dan Dila. Adana, Hatay, o yörede. Evet, Sibel yazıyor. Baklava, yaprak sarması, evet. Bazı Ege, Trakya, e, İç Anadolu'da bazı kesimler baklava yaparlar. Doğru. Ege, evet. Diğer arkadaşlar e, misafirlerine bir şey ikram etmiyor mu Allah aşkına? İki kişi daha var yazması gereken. Süleyman. Sultan Süleyman. Rabia, sizde ne yapıyorlar? Keledoş mu? O ne kız? O ne kız? Ke <laughs> İlk defa duydum. Keledoş. Hamsi mi? Süleyman abartsaydın. <laughs> Ee, bizim yöreye ait bir yemek. Yöre neresi Rabia? Memleket? Yüksekova. Hmm, çok enteresan. Şu kele kele demekten mi geliyor acaba o keledoş Rabia? Hani kele kele derler, kele bacım falan bilmem ne kullanırken acaba oradan mı geliyor? Çok merak ettim. Ha, kaynamaktan geliyor. Çok enteresan. Mutlaka güzeldir. Zaten Doğu'nun yemekleri, mutfağı çok harikadır. Ee, Ege'de daha çok e, otçul olduğu için arkadaşlar, yani Doğu'nun damak tadıyla Ege'nin damak tadı çok farklıdır. Evet, bakın arkadaşlar, hepiniz farklı e, şeyler kurdunuz. E, tatlar verdiniz, isim verdiniz. İşte örf ve adetlerimiz böyledir. Yöreden yöreye farklılık gösterir arkadaşlar. O kadar ki aynı il içerisinde bile farklı ilçe arkadaşlar ya da illerde dahi örf ve adetler fark gösterir.
Ee, örf ve adetlerimizde, örf ve adetlerimizle gelenek göreneklerimiz karıştırılır sevgili arkadaşlar. Gelenek göreneklerimiz, geçmişten gelen davranışlarımız, geleneklerimiz, gördükçe kazandığımız alışkanlıklarımız ise, davranış biçimleri ise göreneklerimizi oluşturur. Az önce örf ve adetler toplumdan topluma değişiklik gösterir dedim ama gelenek ve göreneklerimiz arkadaşlar toplumdan topluma değil, genelde toplumun her kesiminde aynıdır. Nasıl mı? Evli var mı içimizde? Hanım arkadaşlarımdan Süleyman evli değil, onu tanıyorum. Süleyman benim dershaneden geçen dönem öğrencimdi arkadaşlar. Ee, evli olan var mı? Sibel evli değil. Rabia evli misin? Dila evli misin? Dila da değil. Rabia? Hayır. Pekala, görücü geldi mi arkadaşlar? Sizlere görücü geldi mi? Ee, Rabia'ya gelmiş, ne mutlu. Ee, vah Sibel, evde kaldın kızım, vay vay. Sana gelmedi. <laughs> Şimdi arkadaşlar, Rabia evlenmediğine göre gelen görücü ciddi bir görücü ya da senin ciddiye aldığın bir görücü değildir muhtemelen. Ee, rutin e, ziyaretlerden birisidir. Ama senin ciddiye aldığın ya da ciddiye aldığınız arkadaşlar, evet evlendiğinde olduğunuz kişiye ya da sizin onay verdiğiniz kişiye görücü geldiğinde o kişide istenme faslından sonra, evet denmez, denmesinden sonra ne ikram edilir? Ne ikram edilir arkadaşlar? Dila. Rabia, Dila sizde, sizde de kahve evet dendikten sonra o tatlı sonraki aşama. Sonraki aşama. Bak Rabia da kahve dedi, Sibel de kahve dedi. E, Dila e, şeyi sıralamayı karıştırdı. Mutlaka kahvedir. E, arkadaşlar bakın bu bizim geleneğimizdir. Bu bizim geleneğimizdir. Hiçbiriniz farklı bir cevap vermediniz. Değil mi? Pekala, e, aynen onu soracaktım Sibel şimdi. Damat adayının kahvesine de ne atarsınız diyecektim. E, Sibel tuzlu kahve dedi damada. Rabia hemfikir misin? Sizin orada da var mıdır bu adet? Değil mi? Dila sizin orada da vardır muhtemelen. Bunun amacını da biliyor musunuz? Hemen onu da söyleyeyim. Bunun amacını biliyor musunuz arkadaşlar?
Ben e, zamanımız kalmadığı için hızlı geçeceğim. Arkadaşlar bunun amacı e, şeyin damat adayının sabrını denemekmiş. Sabrını sınamakmış. Sözüm ona. Hayır hayır da, damadın sabrını sınamakmış. E, o, o dönemde çok güzel sabır damatlar ama evlendikten sonra sabrı görürsünüz arkadaşlar. Sabrı görürsünüz, böyle elinizin tersiyle sabrı görürsünüz. İş e, dereyi geçene kadar. E, sınıfta bu örnekleri veriyorum. Bir arkadaşım dedi ki hocam ben Urfa usulü yaptım. Ne yaptın kızım? İsot kattım hocam kahveye. Yine bu örnekleri verirken bir arkadaşımız dedi ki haberlerde ben okumadım. Birisi ölmüş arkadaşlar. Çamaşır suyuna varıncaya kadar içine katmışlar derdin ne lan? Evleneceğin adamı öldürdün sabrını deneyeceğim diye. <laughs> Çok enteresan bir durum. Burası Türkiye sevgili arkadaşlar. Ee, böyle şeyler olabiliyor. Arkadaşlarım e, bugünlük bu kadar. Bir dört dakika sonra e, Fatma hocam, gelişim hocamız, şeker gibi bir hocadır. O hocamla beraber olacak. Ben çıkmak durumundayım. E, Cuma günü son dersimiz yine birlikte olacak. Ben yapacağım son dersimizi. E, orada geriye kalan kısımları konuşuruz. E, dersimize biraz daha oradan devam ederiz. E, şimdilik bu kadar. Umarım benden ve e, dersimden memnun olmuşsunuzdur. E, bu memnuniyetinizi umarım diğer hocalarımız da karşılar. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık. Ben sistemimi kapatmak durumundayım. Kapıyı yüzünüze kapatmış gibi algılamayın lütfen. Bundan sonraki derslerinizde başarılar diliyorum. İyi dersler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar.